Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün açık havadan market analizi yapacağız. Şu an zaten böyle video çekmiştim daha önce. Burj Khalifa manzarasına bakarak haftalık kapanış var bugün Cuma günü. Amerika piyasası açılmadan önce piyasa hakkında biraz konuşacağız. Neler var, neler yok. Bitcoin'deki önemli noktalar, geçilmesi gereken yerler, destek olması gereken yerler. Keza Ethereum ve altcoin'ler için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Şimdi onlara geçelim. Şu önce bir Burj Khalifa'ya bakayım. Yerinde sağlam. Şimdi chart'a geçelim. Dubai'de yaşıyorum deyip ayda bir, yılda bir gelip araba kiralayıp gezenler için artık sadece Burj Khalifa manzaralı yerlerden video çekeceğim. Birazcık utansınlar aman ya. Evet, şimdi chart'a geçebiliriz. Hemen önümde Bitcoin grafiği var. Bitcoin'deki en önemli nokta şu an benim için şuradaki 93.000 noktası. Bu 93.000 noktası benim hep hedge short açtığım yerler oldu. Burada açtım. Şöyle göstereyim. Şurada bir hedge short açtım. Şurada bir hedge short açtım. Şimdi tekrardan buraya geldi. Şu an bir hedge short açmadım. Kıracağını düşünüyorum. Şu an bilmiyorum. Bana da öyle bir heyecan geldi. Artık kırması gerek diye düşünüyorum. Burayı kırdıktan sonra gitmesi gereken yerinde 96.000 dolar civarları olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada şöyle Bitcoin'i günlük olarak açtığımız zaman bir fair value gap olduğunu görüyoruz. Yani denenmiş bir kere burada aslında fair value gap olmaktan çıkmış ama ben yine de oranın sağlam bir direnç olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. 96.000 dolar civarına kadar hedge short açmayacağım. Eğer gelirse buradan belki bir hedge short denerim. Şuraya kadar, şu aralıkta. Altcoin'ler içinse Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum bu aralar bize iyi verdi. Ethereum'u şöyle çizdiğimiz zaman Ethereum şu an o da ilk direncinden geriye geldi. Yani Ethereum'un düşerse alacağım yer 3124 yerleri. Ama artık burayı kırıp onun da bir 3800'lere gelmesini istiyorum. Şu an elimde Ethereum yok. Ethereum'larımı sattım. Altcoin'ler aldım. Ethereum'larımı sattım ama elimde altcoin'lerim var.
Altcoin'lerim var. O altcoin'leri de yükselişle beraber geldiği zaman yavaş yavaş elimden çıkartmayı düşünüyorum. Şu an buraların toplama yeri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani daha fazla düşüşü beklemeyeceğim. Bekledim zaten. Altlardan topladım. Aldım, sattım, aldım, sattım. Kendime daha güzel bir kapital oluşturdum. Para kaybetmedim. Aksine bakiyemi yükselttim. Herhangi bir yükselişte de bakiyemi çok daha fazla yükselteceğimi düşünüyorum. Sabırla gidiyorum. Kısa hareketlere değil uzun hareketlere bakıyorum. Elimdeki bakiyeyi iyi yönetiyorum ve her savaştan galip çıkmaya çalışıyorum. Şu an işler benim için çok iyi gidiyor. Siz de Telegram grubuma gelerek aldığım pozisyonları görebilirsiniz. Şu anda bir bot üzerinde çalışıyorum. Bot da gayet iyi gidiyor. Güzel pozisyonlar yakalıyor. Onu da grupta paylaşıyorum. Telegram Kripto Nomad'a gelebilirsiniz. Ethereum'da geçmesi gereken bölge 3373. Altta 3124 desteği var. Başka bir altcoin'e geçecek olursak Aevo'yu takip ediyorum. Şimdi RSI olarak baktığımız zaman bunlarda şöyle bir küçük oynaşma var. Aevo'da olsun, diğer altcoin'lerde olsun. Aevo'da valla spot Aevo'm var benim. Birazcık yükselmesini bekliyorum. En kötü şuralara falan bir gelse zaten benim için süper olur. 2x. Tadından yenmez. Gelir gelmez. Ben toplamaya devam edeceğim. Hala bakiyem var boşta. Düştükçe buralardan ekleme yapabilirim. Daha güzel, güzel yerlerden. Ama ben aynı zamanda vadeliden de alıp sattığım için o spottaki düşmeden çok etkilenmiyorum. Hani alıyorum, satıyorum. Bazen hedge short açıyorum. Sürekli bakiyeme para girişi sağlıyorum. Öyle beklemiyorum yani. Dominansa bir bakalım. Dominansta son günde Bitcoin ile beraber bir yükseliş gerçekleştirdi. Dominansın şuralara gitmesi, Bitcoin'in de 96'lara gitmesi, bizim de şampiyonluk yaşamamız herkesin isteyeceği şeydir herhalde. Ama tabi buradan Bitcoin ile beraber yükselirse eğer şuraya doğru tekrar bir hamle yaparsa bu da bizim işimize yarar. Şu an öncelik Bitcoin'in birazcık kafayı kaldırması, ilk direncini geçmesi. Bitcoin o direnci geçtikten sonra altcoin'ler de rahatlayacaktır diye düşünüyorum. Ama önceliğimiz Bitcoin'in 93.000 civarlarındaki bu direncini kırması. Yani altcoin'lerden ziyade Bitcoin'in direncini kırıp geçmesi bizi rahatlatacaktır. Tam şurası.
Genel olarak o yüzden çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, artık üçüncü de bize güzel paramızı versin. Çok fazla aşağıya iğneler geldi son şu 3 ayda. Yani gerçekten aşağıya iğne görmekten ben artık bunalmıştım. Ama toplayacağız. Düze çıkacağız. Ve bu süreçte neredeyse hiç para kaybetmedim. Sürekli ve bu süreçte neredeyse hiç para kaybetmedim. Paramı sürekli sabit tuttum ya da arttırdım. Güzel yerlerde paramı alıp cebime koydum. Kötü yerlerde hedge pozisyonlar açarak pozisyonlarımı korudum. Bir aşağı bir yukarı buradan cendereden iyi çıktığımı düşünüyorum. Şimdiki iyi bir yükseliş yakalarsak orada da bakiyemi iyice büyütüp artık paramı bota koymayı düşünüyorum bir süre yaptığım bota. O botta bakalım bana ne kadar para getirecek. Onu da paylaşırım. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. En önemli şey şu an Bitcoin'in 93 bini geçmesi. Üzerinde bir mum kapattıktan sonra altcoin'lere çok daha sağlam girebiliriz. Hepinize Dubai'den selamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.